Ramazan bayramına sayılı günler kala tatlı hazırlığı da başladı. Ziyaretlerin en sevilen tatlısı baklava. Şimdi sırada ustasından özel baklava tarifi var. İşte iştah kabartan o görüntüler.
Bayram kapıda. Bayramın vazgeçilmeyen tatlısıysa baklava.
Baklava yetiştirmeye çalışıyoruz ama kolay olmuyor.
Bayram yaklaştı. Bayramın en sevilen tatlısı baklava için hazırlıklar hız kazandı. Baklava imalathanelerinde bayram yoğunluğu başladı.
E, saraydan beri Osmanlı'dan gelen bir kültürü yaşatıyoruz. Biliyorsun şu an biz Karaköy'deyiz. E, Topkapı Sarayı zaten yüz metre ilerimizde.
Fıstıklı, cevizli, kaymaklı. Damakta bıraktığı tat hepsinin ayrı ayrı. Bayramda kulağa en güzel gelen ses baklava çıtırtısı.
Getirin şöyle.
Bayram öncesi baklava tarifi için baklavanın merkezi Karaköy'e geldik ve orada tabii ki yılların baklavacısı Nadir Güllü Usta'yı bulduk. Nadir Güllü Ustamız şimdi bizlere bayrama özel bir baklava tarifi anlatacak.
İyi baklava için önce hamuru güzel yoğuracağız. Bunu yoğurduk, beklettik, beze yaptık, açtık. Tepsiyi altını yağladık. Bak tepsinin altını yağlayacaksın. Sonra ne yaptık? Altına şöyle büyük bir parça attık bakın.
Çok da ince Nadir Ustam.
Tabii. Buraya koy. Gördün mü?
Kanalımızın logosu da görünüyor aşağıda.
Tabii. Zaten biz altından yazı okutmayan usta demiyoruz. Hadi sen de at bakayım. Hadi hadi boş durma.
Ben de biz de bayramda yoğunluk olduğu için artık ustamıza yardım ediyoruz.
At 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 at. Aferin sen beceriklisin ha.
Ustam, ben de Adanalıyım yani.
Tabii. Öyle mi?
E tabi size yakınız ustam yani.
Tamam işte sen.
Tatlıdan anlarız yani.
Tabii. Şu at fıstığı ustamı çabuk çabuk. Bu fıstık.
Fıstığı da bol bol atıyoruz.
Bir dakika şimdi hem kaliteli olacak hem bol olacak. Ha şimdi kokla. Kokladın mı?
Ustam, ustam orucu bozduracaksın bize.
Ee, yağ çok çok önemli. Doğal olması, dağdan gelmesi.
Bizim öğrendiğimiz kadar yaptığımız baklava. Şimdi bu baklavayı fırına gönderiyoruz.
Evet, fırına götürüyoruz. Hadi bakalım.
Sıcacık baklava pişti, sıra şerbete geldi.
Oh, nar gibi kızarmış.
Bakın geldi. Nar gibi çıktı. Önemli olan içindeki fıstığın da yemyeşil olması. Kaynamış şerbet verilecek. Sadece su ve pancar şekerinden yapılıyor. Dikkatini çekin. Sonradan bakın getirin şöyle. Kış diyecek. Niye kış diyecek? Demin açtık ya kırk kat yufkayı. İnce açarsak kıştır. Evet, açtıktan sonra ters çevireceğiz. Şerbet damlamayacak. Mis gibi kokladığınız zaman fıstık ve tereyağı kokacak. Bayramda az yesinler, iyisini yesinler. Üç dilim yiyeceğinize iki dilim yiyin, iyisini yesinler diyorum.
Mis gibi tereyağlı baklavalarımız hazır. Bizim de canımız çok çekti ama iftar saatini bekleyeceğiz. İftardan sonra bu güzel fıstıklı baklavaların tadına bakacağız. Bayram öncesi baklava sevenlere şimdiden afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.